Kadın şarkıcıları soracağım. Kör sıralama yapıyoruz. En iyi on kadın şarkıcıyı bana sıralamanı istiyorum.
Hadi bakalım.
Zeynep Bastık.
dokuza atalım.
dokuz. Bengü.
Bengü sekiz.
Funda Arar.
Funda'yı severim. Funda dört.
Güzel. Simge.
Simge'yi yediye atalım.
Peki. Nil Karaibrahimgil.
Oo, Nil'i severim. Nil, Nil, Nil'i beşe koyalım.
beş. Peki. Şebnem Ferah.
Şebnem Ferah iki.
Efsanedir değil mi?
Evet.
İrem Derici.
İrem Derici ona atalım. Hatta on bire de atabiliriz.
Aleyna Tilki.
Oo, İrem'e haksızlık etmişiz. <laughs> Ne kaldı? Altı mı kaldı?
Ee, şu an altı boş. Sonları atacaksak.
Sesi güzel ama yani onu hakkını verelim ama tarzını beğenmiyorum. altı.
altı. Peki. Melike Şahin.
Melike Şahin'i severim. Melike Şahin'i de üçe koyabiliriz.
üç. Kaldı bir.
Hadi bakalım.
Sezen Aksu. Torpilli sordum biraz.
Oo.
<laughs>
Onu zirveye koyalım.
Peki. Teşekkürler. Harika.